يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu sittune min kitabil fusul. Fusul kitabının altmışıncı dersini okuyoruz. Ve kad ehdet, hediye etti. İleyhi, Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme, İmraetun, bir kadın, min Hayber, min Yahudi Hayber. Hayber, Türkçe'de H olmadığı için Hayber diyoruz. Normalde Hayber'dir. Hayber Yahudilerinden bir kadın Efendimiz'e hediye etti. O kadın kimdir? Vehiye Zeynebu bintul Haris. Haris'in kızı Zeynep idi. İmraetu Sellam ibni Mişkem, Sellam bin Mişkem'in hanımıydı. Efendimiz'e neyi hediye etti? Barış, şaten. Bu şaten ehdetenin mef'uludur. Ehdet, ehdat, ehdeyet. Ya elife kalb oldu. Ehdat, iltika geldi elifle ta arasında. Elif hasbe gitti, ehdet oldu. Şaten mesliyeten. Mesli ne demek? Kebap edilmiş. Kebap edilmiş bir ne? Yani mesliyeten, meşviyeten demek. Kebap edilmiş bir keçiyi Efendimiz'e heye, hediye etti. O da mesmumeten ne imiş? O keçi zehirliymiş. Yani zehir dökmüştü. Allah Resulüne getirdi. Ey Allah'ın Resulü, ben bunu sana hediye getirdim, ikram ediyorum. Felemma, ne zaman ki inteheşe, Allah Resulü ısırdı, min ziraiha, o şatın ziraından. Zira ne demek? Kol, ön kolu. Yani Allah Resulü de zaten on, hayvanların ön kolu ne ediyordu? Ee, seviyordu. Onun eline aldı, ne etti? Isırdı. Felemma, ne zaman ki inteheşe, ne etti? Isırdı Allah Resulü min ziraiha, o şatın ziraından.
Isırınca ahberehu, haber verdi hu Allah Resulüne. Ez-zira'u. Zira konuşmaya başladı. Allah Resulüne dedi ki ennehu mesmumun. Ben zehirliyim. Ey Allah'ın Resulü, beni yeme, ben zehirliyim. Bu kadın beni zehirlemiş. Feterekel ekle. Allah Resulü ekli yemeği terk etti. Elini geri çekti. Ve da'a bil Yahudiyeti. O Yahudiyet kadını çağırdı. Anlıyorsunuz değil mi? Senin adın neydi?
Evet. Ahmet.
Ahmet. Anlıyorsun ha? Tamam Ahmet. Ve da'a bil Yahudiyeti. O Yahudi kadını çağırdı. Festahberaha. O kadından haberi talep etti. Fe istahberaha ne demek? Haberi talep etti. Ne diye haberi talep etti? Ne dedi? Esememti ti hazihi şate. Sen bu şati zehirlemiş misin? Bu keçinin etini zehirlemiş misin? Fekalet, o dedi ki, naam, evet ya Resulallah, ben ne etmişim? Zehirlemişim. Fekale, Allah Resulü dedi ki, ma eredti ile zalike. Sen bundan neyi irade ettin, neyi arzuladın? Zehirlemeyle hedefin, niyetin ne idi? Fekalet, dedi ki o kadın, erettu, ben bunu irade ettim. Erettu, ben irade ettim. İn kunte nebiyyen, dedim eğer sen nebi isen, lem yedurreke, sana zarar vermez. Sen Allah'ın nebisi isen, benim zehirim sana tesir etmez. Bir şekil senin Rabbin seni bu zehirden korur, muhafaza eder. Ve in kunte gayrehu, eğer sen nebi değilsin, nebinin gayrisi isen, nebi olmayıp da ama nebiliği taslıyor isen, milleti kandırıyor isen, o zaman öleceksin. İsterahna minke, biz senden kurtulmuş oluyoruz. Doğru söylemişti. Feafa, afeti anha, o kadını sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü o kadını ne etti? Affetti. Bu yaptığından dolayı onu yargılamadı, öldürmedi.
Ve kîle, bir kîle demiş ki inne Bişrebnel Bera İbni Ma'rur, Berra, Bera bin Ma'rur'un oğlu Bişir kâne oldu mimmen ekele ma'hu, Allah Resulü ile beraber o keçiyi yiyenlerden biri idi. Allah Resul, Resulü ile beraber o keçi yemeği, kebap edilmiş keçi yemeğinden yiyenlerden biri de Bişir'di. Mimmen ekele yemiş ma'ahu, Resulullah ile beraber minha o şattan yemiş. Femate, o öldü. O zehirden dolayı ne oldu? Öldü. Fekatelaha, Allah Resulü o kadını öldürdü. Bihi onunla kısas etti. Kendi için affetti. Ama bir kıleye göre o Bişir bin Bera öldüğü için zehirden dolayı Allah Resulü onu ne etti? Öldürdü kısas olarak. Ve kîle inne Bişr ibnel Berra ibni Ma'rur kâne mimmen ekele ma'ahu minha femate fekatelaha bihi. Ve kad rava zâlike Ebu Davud. Bu hadisi Ebu Davud ne etmiş? Rivayet etmiş. Bu zehirli keçinin Allah Resulü kadının birinin Yahudi, Hayber Yahudilerinden Yahudi bir kadın zehirli bu keçi Allah Resulüne yedirme hadisesini Ebu Davud rivayet etmiş. Ama murselen ne olarak rivayet etmiş? Mursel olarak rivayet etmiş. Anlıyorsunuz değil mi? Mursel ne demek? Sahabe zikredilmemiş. Tabi'in direktmen Allah Resulüne atlayarak rivayet ediyor. Vakat rava zalike Ebu Davud murselen, mursel olarak an Ebi Seleme ibni Abdurrahman ibni Avf. Elim Ebi Seleme'den ne etmiş? Rivayet etmiş. Ebi Seleme Abdurrahman bin Avf'un neyidir? Oğludur. Oldu. Bu Ebi Seleme bir sahabeyi zikir etmeden direktmen Resulullah'a atlamış. Ebu Davud Kutub-ı Site'den biridir. Kutub-ı Site birincisi Buhari. iki yüz elli altıda vefat etmiş. Öyle değil mi? İkincisi İmam Müslim.
iki yüz altmış
iki yüz altmış birde bak Necati biliyor. Üçüncüsü neydi? Ee, Tirmizi'di. iki yüz yetmiş üçtü.
iki yüz yetmiş dokuz.
Yok, Tirmizi değil. İbn-i Mace'dir.
Evet.
Üçüncüsü İbn-i Mace iki yüz yetmiş üç. Dördüncüsü Ebu Davud iki yüz yetmiş beş. Beşincisi e, Tirmizi iki yüz yetmiş dokuz.
iki yüz Nesa.
Altıncısı kimdir?
Nesa. Nesa.
Nesai'dir. O da üç yüz üçte vefat etmiş. Bu tarih hicri bir tarihtir. Ve kadime ala nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın, hicretin kaçıncı senesidir? Yedinci senesidir. Allah Resulü Mekke'de iken bir kısım Müslümanlar Habeşistan'a hicret etmişlerdi. Bugünkü tabiriyle Etiyopya. Daha bir kısım oradadır, gelmemiş. Bir kısım daha oradan gelmemiş. Ve kadime ala nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebiye ne etmiş? Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Ha. Ve kadime ala nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi gazveti Hayber. Hayber savaşında kudum etti, Allah Resulüne geldi. Ama ba'de ferâgihi minel kitali. Kitaldan farık olduktan sonra. Yani Hayber savaşı bittikten sonra kim geldi? Allah Resulüne Cafer ibn Ebi Talib. Hazreti Ali'nin kardeşi, Ebu Talib'in oğlu Cafer, öyle değil mi Beytullah? Cafer, bir de ve eshabuhu, Cafer'in arkadaşları. Yani Cafer arkadaşlarıyla beraber. Allahu alem Medine'ye gelmiş, Allah Resulü Hayber'e gitmiş demişler. Peşine Hayber'e gitmişler. Ama gidinceye kadar Hayber fetih edilmiş. O eshabları da mimmen bakiye muhaciren bi ardil Habeşeti. Habeşistan ardında muhacir olan, muhacir olarak kalan arkadaşlarıyla beraber Hayber'e geldi. Ve suhbetuhum, onların sohbetinde, ne demek Emrullah? Onların arkadaşlarında, yani o grubun içinde Ebu Musa el-Eş'ariyyü, o da vardı. O da fi cemaatin minel eş'ariyyin. Eş'ari kabilesinin bir cemaatinin içinde Ebu Musa da vardı. Ne kadar diller bu Ebu Musa ile beraber gelen Eş'ariler ne kadardı? Yezidûne ala seb'ine. Bunlar yetmişten fazla kişidirler. Bunlar muhacir değildi. Yani oraya kim geldi? Ebu Talib ve muhacir olarak Habeşistan'da kalan arkadaşlarıyla geldi. Bir de bunlarla beraber Ebu Musa el-Eş'ari ve yetmiş kişi Eş'ari kabilesiyle beraber geldiler.
Başka ve kadime aleyhi Ebu Hureyre. Ebu Hureyre de Allah Resulüne Hayber'deyken geldi. Başka ve aherune, başkalar da geldiler radıyallahu anhum ecmain. Haber almışlar. Allah Resulü Hayber'dedir. Hayber'e gelmişler. Peki bunlar gelinceye kadar savaşa yetişmediler. Savaş bitmişti. Yalnız featahum sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü onlara verdi. Minel meganimi, ganimetlerden onlara verdi. Ne kadar verdi? Kema erahullahu. Allah Allah Resulüne neyi gösterdiyse, neyi uygun gördüyse Allah Resulü de o şekil onlara da ganimetten bir şeyler verdi. Radiyallahu anhum ecmain. Ve kad kâle sallallahu aleyhi ve sellem li Cafer. Allah Resulü amcası oğlu Cafer'e Ummu Habibe'yi Hazreti Cafer Efendimiz namına nikahlamıştı. Ummu Habibe Ebu Süfyan'ın kızıydı. Hazreti Muaviye'nin kardeşiydi. O da muhacir olarak oraya gitmişti. Hazreti Cafer Efendimizin vekaletiyle nikahını Allah Resulü'ne kıymıştı. Allah alem o da bu sefer mi geldi veya daha önce geldi, onu burada söylemiyor. Allah Resulü Hazreti Cafer'i çok seviyordu. Bir de sekiz senedir görmemiş. Sekiz mi, dokuz sene mi ne görmemiş. Onu görünce dedi, la edri, ben bilmiyorum. Bi eyyihima ene userru, ben bilmiyorum hangisiyle sevineyim. Bakın, la edri, ben bilmiyorum. Bi eyyihima, hangisiyle ene userru, ne edeyim, sevineyim. Ebi fetih Hayber, Hayber'in fethi büyük bir şey. Acaba Hayber'in fethiyle mi sevineyim? Em bi kudumi Cafer veyahut da Cafer'in gelmesiyle mi sevineyim? Yani bakın, yani neredeyse Hazreti Cafer'in sevinci bir Hayber fethi kadarıymış. Velemma kadime aleyhi, Allah Resulü'nün yanına gelince kâme, Allah Resulü kıyam etti. Hani bazıları diyorlar kıyam yoktur, var. Allah Resulü bakın kıyam etti. Hem burada hem Sa'd bin Muaz hadisesinde. Ve kabbele ma beyne ayneyhi. Her iki gözünü yani alnından öptü. Oldu. Hatta diyorlar böyle deyince Hazreti Cafer Allah Resulü'nü onu çok sevdiğini anladı. Anlayınca böyle bu şemazanların yaptığı gibi böyle dolaşmış.
O da ne diyorlar? O bir cezbe haliydi. Yoksa eğer kendini kaybetmemiş olsaydı cezbe bir hale, bir cezbeli bir hal onu yakalamamış olsaydı Allah Resulü'nün huzurunda böyle yapmazdı. Hani bazı sofilerin cezbesi oluyor. Hakiki cezbe var İslamiyet'te ama yalandan uyduruk o ayrı bir konu. Onu da buna dayandırıyorlar. Bak bu da bir çeşit cezbeymiş diyorlar. وَقَدْ اسْتُشْهِدَ بِخَيْبَرْ Hayber'de şehit edildi minel muslimine Müslümanlardan nahvu işrine raculen radiyallahu anhum cemi'ihim. Nahvu işrine raculen yirmi civarında adam ne yapıldı? Şehit edildi. Radiyallahu anhum cemi'ihim. Allah hepsinden razı olsun. Demek yirmi civarında on dokuz, yirmi, yirmi bir ne ise bu civarda ne olmuş? Bu civarda sahabe Hayber'de şehit olmuş. Faslun fethu Fedek. Fedek fethi, bu da Hayber'e yakın bir yerdir. Velemma belaga ehle Fedek, ehlu Fedek'e ulaştı. Ne ulaştı? Ma feale Resulullah bi ehli Hayber. Allah Resulü Hayber ehline yapmış olduğu şey Fedek ehline ulaştı. Yani Fedek ehline haber gitti ki Allah Resulü ne etmiş? Hayber'i fethetmiş. Şöyle böyle anlaşma yapmış deyince ba'asu onlar gönderdiler ileyhi, Allah Resulüne gönderdiler. Yani birkaç kişi gönderdiler. Ne diye? Yatlubune minhu es-sulha. Artık korku sardı. Allah Resulü'nden sulhu ne ettiler? Talep ettiler. Ey Allah Resulü, sulh yaparım, barışalım. Cezamız neyse ödeyelim, bize karışma. Feecabehum. Allah Resulü ne etti? Onlara icabet etti. Yani sulhlarını, isteklerini kabul etti. Fekanet oldu Fedek. Fedek bukat itibarıyla, ard itibarıyla müennes olduğu için fekanet müennes geldi. Fekanet mimma lem yucifil muslimuna aleyhi bi haylin ve la rikabin. Fedek, hani bazı yerlerde Müslümanlar at hücum et, atları koşturmayla, hücum etmeyle savaşıp savaşarak kazanmışlar. Bazı yerlerde böyle anlaşarak fethetmişler. Ve fekanet oldu Fedek mimma lem yucifil muslimune. Müslümanlar koşturmadılar.
Aleyhi onun üzerine bihelin, atlarla. Ve la rikabin, develerle. Yani Müslümanların atları ve develeri üzerine koştuk, koşturdukları yerden değildir. Onlar kendileri haber gönderdiler. Sulh yoluyla fethedildi. Müslümanlar eğer onun üzerine hayl rikablarla hücum etseydi, kaba kuvvet taarruza geçmek suretiyle fethetseydi, malları ne olurdu? Ganimet olurdu. O malın beşte dörtü savaş yapanların olurdu. Beşte bir de beşe bölünürdü. O şekil taksimat idi. Ama burada atlar koşturulmadı. Develer koşturulmadı. Sulh yoluyla ne yapıldı? Alındı. Onun için feveda'aha sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü ne etti? Fedekki koydu. Yani malını koydu. Taksim etti. Nereye koydu? Haysu erahullahu celle celaluhu. Allah nereye uygun gördü ise Allah Resulü de fedek malını o şekil böldü. Velem yaksimha, o mali sahabeler arasında fede, Hayber'e katılan Allah Resulü ile beraber olanların arasında ne etmedi? Paylaşmadı. Niye? Çünkü onlar savaşla kazanmadılar. Allah Resulü uygun gördüğü şekliyle onlarla anlaşma yaptı ve oranın geliri Allah Resulü, Allah'ın uygun gördüğü yerlere Allah Resulü oraya ne etti? Kullandı. Faslun fethu vadil kura. Vadil Kur'an'ın fethi. Bakalım Vadil Kur'an nedir? O nasıl fethedildi? Sulh yoluyla mı? Yoksa atlar, develerin koşturmasıyla mı fethedildi? Yeterli olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.